Erdemli T V Haber Merkezi'nden iyi haftalar sayın seyirciler. Bugün on altı Mart iki bin yirmi Pazartesi. Haftanın öne çıkan gelişmeleriyle sizlerleyiz. Erdemli Belediyesi'nden koronavirüs için özel çalışma. Erdemli Belediyesi bünyesinde kurulan özel ekipler tarafından koronavirüse karşı önlem almak için çalışma başlatıldı. Aralarında doktor ve çevre mühendislerinin de bulunduğu özel ekipler, ilçede bulunan şehit öğretmen Hacı Ömer Serin, Sultan Akın İlk ve Ortaokulu'yla kamu kurum ve kuruluşlarına koronavirüse karşı önlem amaçlı dezenfekte çalışmaları başlattı. Erdemli Belediyesi'nden İdlib şehitlerimiz anısına fidan dikimi. Fidan dikimine Afrin şehidi Piyade Astsubay Üstçavuş Musa Özalkan'ın vasiyeti üzerine Erdemli Belediyesi tarafından yaptırılan kreşte öğrenim gören minik öğrenciler, Erdemli Kaymakamı Avni Kula, Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, İlçe Emniyet Müdürü Ahmet Şahin Gözlü, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Erhan Erdoğan, İlçe Milli Eğitim Müdürü Yusuf Açıkyörük, Şehit İbrahim Tüzel'in anne babası ve kardeşleri katıldı. Protokol üyeleriyle birlikte kreş öğrencileri İdlib şehitleri anısına şehitlerin isimlerinin yazılı olduğu fidanları toprakla kavuşturdu. Minik öğrenciler şehitlerin ruhları için dua etti.
Bu milletin aziz evlatları, bu milletin evlatlarının tamamı bu ülke için, bu vatan için, bu din için, bu millet için her birimiz şehit olmaya birer şehit namzediyiz. Çünkü biz ülkemizi seviyoruz. Bu ülkenin kolay kurtulmadığını biliyoruz. Dün olduğu gibi bugün de hepimiz birer e, şehit namzeti olarak bu ülke için kanımızı, canımızı vermeye hazırız.
Erdemli Belediyesi'nden Kadınlar Günü'ne özel program. Erdemli Belediyesi Kadın Danışma Merkezi sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında Kadın ve Mutluluk üzerine Mutlu Kadın Atölyesi başlıklı bir seminer programı düzenledi. Programın ardından açıklamada bulunan Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, toplumun gelişmesinin ana aktörünün kadınlar olduğunu belirterek Erdemli Belediyesi'nin kadınların içinde bulunduğu her projede yer aldığının altını çizdi. Tollu, kadının toplumdaki değerine vurgu yaparak gerek iş hayatında gerekse sosyal hayatta kadınlara destek olmaya devam edeceklerini bildirdi. Gelecek nesiller için çalışıyoruz. Hacı Halil Arpaç İlkokulu'na belediye desteği. Erdemli Belediyesi okullara yönelik hizmetleriyle Hacı Halil Arpaç'a imzasını atıyor. Yıllardır yapılamayan ve hizmetten mahrum kalan, mahalleye dönüşen belde ve köylerde Erdemli Belediyesi'nin hizmetleri sayesinde hayaller gerçeğe dönüşüyor. Başkan Tollu, biz görevde olduğumuz sürece okullara yönelik hizmetlerimiz aynı çizgide devam edecek şeklinde konuştu.
Zirvenin rengi sarı yeşil. Erdemli Belediyespor, Mersin Süper Amatör Lig Playoff ikinci maçında Tarsus Belediyespor'u üç sıfır mağlup ederek son sekiz maçta altıncı galibiyetini aldı. Erdemli Belediyespor aldığı bu galibiyetle otuz beş puana ulaşarak liderlik koltuğuna oturdu. Erdemli Belediyesi'nin camilere desteği sürüyor. Erdemli Belediyesi bütün camilere bakım, tadilat, boya çalışmaları, bahçe düzenlemeleri gibi birçok konuda hizmet üretmeye devam ediyor. Başkan Tollu, bizleri bir arada tutan en önemli değerlerden biri maneviyattır. Bizler bunun bilinciyle çalışıyor ve hizmet üretme noktasında maneviyatımızı önemsiyoruz. Bu vesileyle camilerimizin bakım, onarım ve peyzaj düzenlemeleri konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz şeklinde konuştu. Erdemli Belediyesi'nden hayvan yetiştiricilerine büyük destek. Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, hayvancılıkla uğraşan vatandaşların talepleri doğrultusunda başlatılan yol çalışmalarının kısa bir sürede tamamlanacağını belirtti. Köz bucağında ağıl yollarını kullanan hayvancıların hayatlarının bu şekilde rahatlayacağını söyledi. Vatandaş odaklı hizmet anlayışı ile çalıştıklarını ve insana dokunduklarını belirten Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, "Biz bu kentin alın teriyiz," dedi.
Duman Közbucağı mahallesindenim. Turgut yolumuzun bozuk olduğundan belediyemiz yollarımızı yapıyor. Teşekkür ederiz.
Küstülü yolları Erdemli Belediyesi'ne emanet. Erdemli Belediyesi hizmetleriyle Küstülü Mahallesi'ne imzasını atmaya devam ediyor. Muhtarlarla sürekli koordinasyon içinde olan ve mahalledeki eksikleri tespit eden Erdemli Belediyesi, ihtiyaç duyulan hizmetleri hızlı ve kaliteli şekilde ilgili yerlere ulaştırıyor. Erdemli Belediyesi Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteni ile sizlerleydik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.